Ankara'da bugün ateşim söndü. Bozkurt yüreklim şehit mi düştün? Kalk ayağa Türkiye'm, yüreğim yandı. Bozkurt yüreklim şehit mi düştün? Vatan bayrak deyip yurdu inleten, dünyaya ezanı açıp dinleten, gençliğe adalet olup anlatan.
Sinan Ateş sosyal medyadan yaptığı son paylaşımda iki bin on beşte hayatını kaybeden ülkücü Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu anmıştı. Bu paylaşımdan saatler sonra saldırıya uğradı.
Çerxe çıkar.
Ne şarkıda ne şiirde iki yüzlü bir
Rahmeti Rahman'a kavuşmuştur.
Yetiştirdiğin aslanları kaybedersen ne yaparsın Esat?
Vatan sağ olsun derim. Ne diyeyim efendim?
Yok yok, öyle değil.
Değirmen başında vurdular beni vay.
Katlime ferman yazdılar, köşeleri tutanlar, şereften bahsediyorlar, şerefini satan.
Hastane yaptı, yol yaptı değil mi?
Sen vuslata erdin ama gönülleri sarar mı?
Nereye gitmişti arkadaşlarım? Nerede dava adamları? Hani hepimiz birimiz, birimiz hepimiz içindik. Ne olmuştu ideallerimize? Tabancamda iki mermi kalmıştı. Annem geliyordu gözümün önüne. Ne diye öldüreceklerdi beni? Ölürsem düzen değişecek. Umutsuzluklar umuda,
Ülke çıksın diye dardan, candan geçtiler candan. Ana baba evlat yardan, geçip geçip gittiler. Hepsi nice yiğittiler. Ülke çıksın diye dardan, candan geçtiler candan. Ana baba evlat yardan, geçip geçip gittiler. Hepsi nice yiğittiler.